Merhaba, Retavent Mağaza Yönetim panelindeyiz. Bugün Excel dosyasından ürün eklemeyi öğreneceğiz. Bunun için ürün yönetimi, dosyadan ürün aktarımına gelelim. Öncelikle mevcut Excel dosyamıza bir göz atalım. Formatın bu şekilde olması gerekiyor. Yani burada en önemli olan şey sütun sayısı ve sırası. Bazı alanları girdim ve opsiyonel olan alanları girmedim örnek açısından. Yerli ürünün olup olmadığını nasıl belirteceğiz? Yani hangi değerleri sağlamamız lazım? bir ya da sıfır şeklinde veri girebiliriz. bir yerli ürün olarak işaretlemek anlamında, sıfır ise o ürünün yerli ürün olmadığını belirtiyor. Dosyamız bu şekilde. Bu örnek dosyayı indirebilmeniz için linki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Tekrar panele gelecek olursak, burada dosya seç deyip örnek dosyamızı işaretliyoruz ve içe aktar dediğimizde evet, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde ürünlü veya birden fazla ürün varsa ürünleri yükleyecektir. Burada bir ürün olduğu için bir ürün yüklendi. Gördüğünüz gibi barkodu girmediğimiz için kendisi oluşturdu. Diğer bilgiler burada. Yerli ürünü de doğru şekilde buraya işaretlemiş bulunuyor. İsterseniz grup özellik gibi veya indirim satış gibi detayları girerek ürününüz hakkında daha detaylı bilgiler ekleyebilirsiniz. Evet, Excel'den ürün aktarma bu şekilde. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.